Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. X R P iki bin yirmi dokuza kadar küresel havalelerin yüzde yirmi beşini yönetirse ne kadar değerli olabilir? Özellikle piyasa değerini tam olarak fiyatlamışsa, iki bin yirmi dokuz yılına kadar küresel para transferlerinin tahmini değerinin yüzde yirmi beşini karşılayabilmesi durumunda X R P fiyatı ne olabilir? Özellikle kripto savunucuları, X R P'nin özellikle hızı, ölçeklenebilirliği ve sınır ötesi ödemelerdeki artan rolü düşünüldüğünde değerinin altında kaldığına inanıyor. X R P ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki X R P haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Şu anda iki virgül yirmi iki dolardan el değiştiriyor ve bazılarına göre gerçek dünya kullanımını yansıtanın altında işlem görüyor. Özellikle Ripple, önemli bölgelerde ortaklıklar kurmaya devam ediyor. Ancak piyasa bu benimsemenin ardındaki uzun vadeli değeri henüz tam olarak kavrayabilmiş değil. X R P büyüyen bir havale pazarını ele geçirmeye hazırlanıyor. Bu arada havale piyasası genişlemeye devam ediyor. Son tahminlere göre küresel havale endüstrisi iki bin yirmi dörtte yedi yüz seksen iki virgül elli dört milyar dolardan iki bin yirmi beşte sekiz yüz otuz iki virgül elli yedi milyar dolara çıkarak istikrarlı yüzde altı virgül dört yıllık büyüme oranına ulaşacak. Aynı büyüme hızı, endüstriyi iki bin yirmi dokuza kadar yaklaşık bir virgül sıfır altmış yedi trilyon dolara taşıyacak. Son zamanlarda yayınlanan bir iş raporunda, artan göç, ülkeler arasındaki ekonomik uçurumlar ve mobil ve dijital finansal hizmetlerin yaygınlaşması gibi faktörlerin bu büyümeyi tetikleyebileceği öne sürüldü. Öngörülen genişlemenin ortasında, Ripple değişimden faydalanmak için kendini hazırladı. Şirket özellikle Brezilya, Meksika, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Vietnam ve Filipinler gibi yüksek para transferi pazarlarında ortaklıklar sağladı. Ripple, enerji yoğun madenciliğe dayanmayan bir fikir birliği mekanizması kullanarak işlemleri saniyeler içinde işlediği için X R P'den yararlanır. Ağ, saniyede binlerce işlemi işleyebilir ve bu da onu uluslararası ödemelerin yüksek hacimli talepleri için uygun hale getirir. Ayrıca özellikle X R P'nin perakende satışlarda artık bir menkul kıymet olarak görülmediği Amerika Birleşik Devletleri'nde yasal netlik iyileşti. Daha da önemlisi, bu, daha fazla finansal kuruluşun artık düzenleyici itiraz korkusu olmadan X R P kullanmasına olanak tanıyacak. X R P iki bin yirmi dokuza kadar küresel havalelerin yüzde yirmi beşini yönetirse fiyatı. Böyle bir büyüme beklentisiyle, X R P'nin küresel para transferlerinde önemli bir rol oynaması durumunda, pazar payı tabanlı bir model kullanarak fiyatının nereye gidebileceğini değerlendirdik.
Bu model, X R P'nin ne kadar para taşıyabileceğini ölçmek yerine, piyasanın, yatırımcıların genellikle Visa, PayPal veya Western Union gibi havale ve ödeme şirketlerine verdiği değere paralel olarak kendi ağını nasıl değerlendirebileceğini tahmin ediyor. Bu şirketlerin çoğu yıllık ödeme hacimlerinin bir ila üç katına eşit değerlemelerle işlem görüyor. Bu analiz için iki bin yirmi dokuzda bir virgül sıfır altmış yedi trilyon dolarlık tahmini havale hacminde orta yol iki x çarpanı kullandık. Bu, havale sektörüne iki bin yirmi dokuza kadar tahmini iki virgül yüz otuz dört trilyon dolarlık bir piyasa kapitalizasyonu veriyor. X R P bu piyasa değerinin yüzde yirmi beşini ele geçirirse, beş yüz otuz üç virgül beş milyar dolarlık bir ağ değeri temsil eder. altmış milyar X R P dolaşımdaki arzla, tokenin bu değeri yansıtması için sekiz virgül seksen dokuz dolardan işlem görmesi gerekir. Bu tek başına mevcut seviyesinden güçlü bir fiyat artışına işaret eder. Ancak bu tahmin yalnızca X R P'nin pratik kullanımını yansıtmaktadır. Kriptoda gerçek dünya faydası genellikle daha fazla talebi yönlendirir ve bu da ekstra satın alma baskısı getirir. Artan benimseme ve yatırımcı güveni yalnızca dört kat talep primi eklerse, X R P'nin fiyatı otuz beş virgül elli altı dolara yükselebilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.